Iudex Gundyr, prolog boss'u olarak çok iyi tasarlanmış bir boss. Dark Souls 1 ve 2. oyunlarının ağır oynanışından sonra Bloodborne'u oynamamış oyuncularının tüm oyun boyunca neler ile karşılaşacaklarını anlatan çok iyi bir boss. S tier. Ward of the Boreal Valley, prolog boss'undan sonra erimiş lastik tadı veren yetersiz bir boss. Genelde oyunun prologdan sonraki bossları oldukça iyi yapılır. Bu hariç eski oyunlardan aratmayan yegane apuç arasına gir ve bağırsakların deş taktiği bu boss'un zaafı ama şarkısı çok iyi, o yüzden D tier. Curse Rooted Greatwood, odun parçası gram zevkli değil, F. Crystal Sage, büyücü var, büyü atıyor, klonluyor falan. DS1 yeşil uçan boss'un uçamayanı, F. Abyss Watcher, havalı boss, tek tek kılıç dövüşü. Bazen ortam mahalle kavgasına dönebiliyor ama sorun değil, savaşması zor değil, tadında bir boss, B tier. Deacons of the Deep, hacılar kara ayin yapmadan aralarına hunharca dalmalı savaş, kalabalık savaşı, arada ensenize şaplak falan atılıyor, saygı çok az, o yüzden F ama zırhı güzel, o yüzden D tier. High Lord Wolnir, dev iskelet, altın bileziklerini kırdığımız için çok sinirleniyor ve ölüyor. Önünüzü görmüyorsunuz. Basit bir boss, tehdit etmiyor. F tier. Old Demon King, eski şeytan, boss arenasında birinci oyunu gönderme yaratık kaynıyor. Raid boss'u gibi kapışması zevkli, terletici. En iyi pyro büyüsü bu dingilde, o yüzden B tier. Pontiff Sulyvahn, çift kılıç taşıyan havalı bir boss. Kapışması zevkli, güzel bir katedralde kapışıyoruz. Zorluğu tadında, A tier. Yhorm the Giant, dev rüzgara karşı dayanıksız bir adam. Kocaman satırı var, tehditkar. Storm Ruler kullanıyoruz. Demon's Souls'a gönderme, maziye almalı. Kolay boss, Storm Ruler'sız daha zevkli. Storm Ruler'la havalı, o yüzden C tier. Aldrich, Anor Londo'yu mahveden kurtçuk boss, büyü falan atıyor, Moonlight okları falan atıyor, yakın saldırısı da var, terlettiği de oluyor, o yüzden C tier. Dancer, yılan gibi kıvran kadın, ambiyans mükemmel, hareketleri Elden Ring'in temeli, o yüzden A tier. Dragon Slayer Armor, büyük adam, büyük kalkan, büyük silah taşır. C tier.
Oceiros, büyücülerin korkulu rüyası, harika bir arka hikayesi var, havalı bir boss, çocuğunu yerden yere vuruyor, tam bir baba figürü, S tier. Champion Gundyr, ilk Gundir'in üst versiyonu, teke tekin babası, kapışması zevkli, güzel de combo hareketleri var, büyük üstad, A tier. Lothric, kız kardeşimi omuzlarımda taşıdığım boss'u, vefakar aile abisi, hafif geylik var ama sorun yok. Ayrıca ayakları da çalışmıyor. Tadında hareket şemasına sahip, terletme yönü de mevcut, A tier. Ancient Wyvern, eskimiş sürüngen, sağa sola ateş atıyor. En büyük artısı büyük olması, malın teki, uçmayı da beceremiyor, F tier. Nameless King, Gwen'in kardeşi, ejderhaya biniyor, iyi terletiyor, S tier. Soul of Cinder, İngiltere çıkışlı, sömürü sahibi bir boss. Duygu sömürüsü konusunda oyundaki en iyi boss. Silah falan değiştiriyor, Power Within basıyor falan. A tier. Şampiyon Gravithinder ve Sif. Yorum yok. F tier. Sister Friede aile üyelerine iyi davranmıyor. Babasını ve kız kardeşini tekme tokat dövüyor. Polisi aramalık bir boss. İyi terletiyor. Güzel design ve 3 faz var. S tier. Demon Prince, kişilik bölünmesinin yeryüzündeki hali, zorlayıcı, sıkıştırıcı, dev gibi alanı sana dar eden bir boss. Pyro'ların en büyük düşmanı, B tier. Half-Light Spear of the Courage, bu ne amına koyayım, D tier. Dark Eater midir? Koca ejder kıçınızdan ağır şekilde kan alıyor. Efsane konsept, ikinci raid boss'u, kapışması zevkli, S tier. Slave Knight Gael, kör olmuş bir adama taramalı vermişler. Hareketleri havalı ama sağa sola atıyor. Gözünde problem olabilir. Okunabilir saldırıları var ama işin sonunda kesik saldırılar da atıyor. A tier. Benim Dark Souls 3 boss listem ekranda göründüğü gibi arkadaşlar. Siz de kendi boss listenizi aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca bu content'i beğendiyseniz beğenebilirsiniz ki belki böyle daha fazla video yapabilirim. Ayrıca buraya kadar izleyip bir de kanalımın contentlerini tüketiyorsan acaba abone olur musun? Abonelik gerçekten beleş ve hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Şimdiden teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.